Abdullah Çevik, hocam köylerde para toplamak için hane başı toplanan paraya ve yiyecek miktarına salma diyorlar. Ya PKK gelip burada salmam haracı istiyorsa, değil mi? Bunu oradaki zaten güvenlik birimleri anında haber alması lazım. Yani halkın bunu ihbar etmesine gerek kalmaması lazım. Orada polisin zaten görevli adamları olması lazım. Anında ilgili yere bildirilip o salmacıları hemen tevkif etmeleri lazım. Ya sen kimsin de, değil mi? Devletin yapacağı bir şey yapıyorsun. Çok ağır bir suç. Haraç istemek ne demek ya? Gasp yani. Gereği yapılması lazım. Orada bir başı bozukluk var. Başbakanımız ve İçişleri Bakanımız gereğini yapsın. Bir gariplik var. Bir de en önemli tedbirlerden bir tanesi de koruculuk sisteminin pekiştirip güçlendirilmesi. Korucu kardeşlerimize verilen silahların kalitesi artırılsın. Tam otomatik silahlar verilsin. Zırh çok önemli. Yani kurşun geçirmez yelek. Bir de yakın müsaademe için de yine mesela gerekirse Allah kullandırmasın da el bombası ona benzer silahlar verilmesi lazım. Bir de korucular mesela Diyarbakır'ın bir köyünde Diyarbakır'a inmesi gerekiyor. Silahıyla insin. Ya asker silahla geziyor da korucu silahla gezince niye acayip olsun? Ya korucu kıyafeti var zaten üstünde. Korucu kıyafetine giriyor, geziyor. Gayet normal yani. Ya orada mesela bir askere saldırı olmuş olsa Allah esirgesin, korucu hemen devreye girer silah olursa. Silah olmayan korucu nasıl korusun? Ne yapsın? Şehre inerken silahın alınması bir mantığı yok. Birkaç kere korucular arasında tatsız olaylar çıkmıştı. Poliste de oluyor. İntihar eden polis de oluyor. Karısını çekip vuran polis de oluyor. Yani bu mantığı yok bunun. Korucuların maaşı da artırılsın. Efendim, onların sigorta yönü, her yönü polislerle aynı olsun. Bu devlete bir güzellik olarak geri döner, bereket olarak geri döner. Bu konuda tereddüt etmemek lazım. Ya korucular değil mi? Aslan onlar. Devlete sadık, millete sadık, Allah'a, kitaba sadık, dindar, muttaki, böyle efendi kardeşlerimizden korucular var. Ne güzel, ne güzel.
Ya Mardin'in köylerine dağ başı kardeşim çok tehlikeli. Adamlar işte salma almaya geldik diyor. Al sana salma diyecekler o zaman.
Evet.
Ayakkabılarını giymeden kaçarlar.
Evet.
Korucular gördü mü?
Çok çekiniyor PKK zaten.
Tabii kardeşim. Halk bak mübareğin evine geliyorlar.
Evet.
Gelip tehdit ediyorlar. Nasıl tehdit ediyor? Diyor ki ben polisim diyor. Askerim diyor. Oyuna getiriyor. Böyle şey olmaz. Askerim deyince oradaki halkın böyle yetkisi olacak. Diyecek bir dakika kardeşim telefonla soracağım. Karakola soracak. Yahut karakol o anda kapıya geldiğinde telefon açsın.
Evet.
Efendim şu an gelenler polis veyahut asker. Siz kapatın yine bizi arayın diyecek.
Evet.
Bak çift teyit.
Evet.
Kapatacak, yeniden karakolu arayacak kendi telefonundan. Ondan sonra kapıyı açacak.
Evet.
Bu kadar açık. Öbür türlü bu kahpeliğe devam ederler, bu kalleşliğe. Değil mi? Bak yaşlı başlı insan, mübarek dindar bir insan. Sen orada gidip onu kahpece yöntemlerle şehit ediyorsun. Ve korkuyorlar bak, it gibi korkuyorlar yaşlı bir insandan. Tek başına bir Müslümandan korkuyorlar. 6 kişi birden gidiyorlar ve kahpelikle yaklaşıyorlar. O mübarek onlara dünyayı dar ederdi normalde de. Fakat kalleşlik yaptıkları için bir şey yapamamış.
Adnan Bey, bölgede yaşananlarla ilgili bir haber vardı.
Mükemmel. Evet.
İnternet haber yazarı Levent Gültekin, doğudaki bir ilin mülki amiriyle görüşmüş. Mülki amir, PKK'nın bölgede haraç çadırları kurduğunu anlatmış. Çadırlarda 50-60 tane silahlı gerilla oluyormuş. Şehirden minibüsle iş adamları esnafı taşıyıp şu kadar haraç veriyorsun diyorlarmış. Ayrıca mahkemelerde resmen işler durumdaymış. Hatta bölgedeki üst düzey mülki amirlerden birine sözde PKK mahkemesinden celp gelmiş. Yargılamak üzere çağırmışlar. Levent Gültekin bunları anlatan şahsa peki siz bu durum karşısında ne yapıyorsunuz diye sorunca da bize kesin talimat var, hiçbir müdahalede bulunmuyoruz, hiçbir hareket yapmıyoruz cevabını vermiş.
La havle ve la kuvvete illa billahil lazım. Ya bu nedir yani? Ben mantığını anlayamıyorum. Adamlar bölgeye gittikçe yayılıyor, belediyelere yayılıyorlar. Halkı sindiriyorlar. Asayişi biz sağlıyoruz diyorlar. Bize oy vermeyeni öldürürüz diyorlar. Seçimler geliyor. Adam nereye oy verecek? Mecburen PKK'nın desteklediği yere oy verecek. Bu adil bir seçim de olmayacak o zaman. Yani burada amaç ne, ben bunu anlayamadım. Yani bir iyi niyet olması gerekiyor. Ama bir fayda yok ki burada.
Evet.
Yani olduğu gibi siyasi olarak bölge PKK'ya teslim edilmiş olacak. Bunda nasıl bir hayır, bir amaç var ben anlamadım.
Yani yanlış bir politika uygulanıyor olabilir. Bunun bir yeniden gözden geçirilmesi lazım. Ya aman olay çıkmasın, aman hadise çıkmasın. Ya tamam, olay çıkmaması güzel de. Ya bu Güneydoğu toptan kaybetmemize vesile olacak bir teknik bu. Yani bunu düşünüyordu kardeşlerimiz. Yani Sayın İçişleri Bakanımız bayağı yaman birisi. Başbakan da yaman birisi. Yani ben burada nasıl bir fayda olabilir? Çıkaramıyorum yani.
Adnan Bey, Amerika'nın siz PKK konusunu bize bırakın diye bir garanti verdiği söyleniyor. Özellikle yabancı bazı yazarlar hep bunu yazıyorlar. Fakat şu ana kadar Amerika'nın kontrolü altında tutabildiği hiçbir gerilla organizasyonu yok. Onu da belki göz önünde bulundurmuyor olabilir bazı kişiler, destek verenler. En son Amerika'nın PKK ile direkt görüştüğüyle ilgili bir rapor çıkmıştı. Beyaz Saray'da bizim haberimiz yok dedi sadece. Tam yalanlamadı. Ama PKK terör listesinde dedi sadece.